Hücre bölünmesi sırasında gerçekleşen diyor aşağıdaki olan hangisi bölünmenin çeşidi hakkında diyor bilgi vermez. Yani mitoz mudur, mayoz mudur anlamayacaksın. Mitoz, mayoz olduğunu anlamayacağız. Mitoz mudur, mayoz mudur acaba? Bakalım diyor ki homolog kromozomdan ayrılması. Arkadaşlar homolog kromozomdan nerede ayrılır? Mayoz 1'de ayrılır. Mayoz 1. Ayrılma nerede olur? Anafazda olur. Yani anafaz bir evresinde olur. Bak bölünmeyi de bulduk. Değil mi? Evresini bile bulduk yani. Kardeş olmayan kromatlerin diyor gen alışveriş yapması. Bu nerede olur arkadaşlar? Crossing over değil mi olay? Evet. Bu da arkadaşlar mayoz 1'in profaz 1 evresinde olur. Mayoz 1'in profaz 1 evresinde olur. Profaz 1'de tetrat, sinapsis, crossing over burada gerçekleşiyor. Tetratın oluşması arkadaşlar gene mayoz 1'in profaz 1 evresinde oluyor. Haploid hücrenin oluşması, yani tamam mayozun sonunda haploid hücre oluşur ama mitoz da olabilir ki bu. Mesela diyelim ki tamam şöyle 2N kromozomlu hücre mayoz geçirse önce mayoz 1'de N, devamında mayoz 2'de de N olmak üzere tam 4 tane hücre oluşur. Mayoz için doğru bu. Ama mitozda da olmaz mı? Yani şöyle düşünün. N kromozom bir hücre mitoz geçirsin. An sana 2 tane N kromozomlu hücre. Haploid demek N demek bu arada. Monoploid ve haploid. Dolayısıyla arkadaşlar mitozlu da olabilir bu. Mayozlu da olabilir değil mi? Bunu söyleyemeyiz. Diyor ki kardeş kromatın ayrılmasından sonra oluşan hücrenin genetik yapıların farklı olması. Bakın mayoz 2 ya şuradan bahsediyor. Mayoz 2'de kardeş kromatlar ayrılıyor ya. Mitozda da ayrılıyor ama mitozda ayrıldıktan sonra oluşan şu hücrenin genetik yapısı arkadaşlar farklı olmaz. Ama mayoz 2'nin sonunda oluşan şu N kromozom hücreler var ya, bunların genetik yapısı arkadaşlar farklıysa ne demek bu? Yani kardeş kromatlar ayrılmış ve genetik yapı farklıysa oluşan N kromozom hücrede bu mayoz 2 olduğunu kanıtlıyor bize. Evet. Kardeş kromatin ayrılması mitozda da var ya, sizi buradan vurmaya çalışıyor yani soru. Dikkat edin. Genetik yapılar farklıysa o zaman nedir bu? Mayoz 2'dir. Burada da arkadaşlar mayoz 2 olduğunu anladık. Yani bu bölünmenin mayoz olduğunu anlamış olduk. Cevabımız Denizli olacak. Bir hücrenin diyor mayoz sürecinde diyor verilen olaylar hangi sırayla gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir hücre alalım isterseniz. Bakın şöyle. Diyelim ki profaz bir evresi olsun. Çekirdek zarımız eriyor. Çekirdekçik kayboluyor. Kromatin iplik kromozoma dönüşüyor. Bakalım. 4 kromozom hücre dedik ya. Bakın 1. Sentromer sayıyoruz kromozomları sayarken. 1, 2, 3, Bir tane de bu. Bir tane daha yapacağız. 4. Şimdi 4 kromozomlu hücre mayoz geçiriyor yani. Tabii 2N olacak. Mayoz olduğuna göre değil mi? N kromozom hücrede mayoz olmaz zaten. Bu arkadaşlar hangi evre? Profaz 1 evresi. Profaz 1'de ne oluyor? Bakın ne oldu? Kromozomlar işte yan yana geldiler böyle. İşte homolog kromozomların kardeş olmayan kromatleri ne yapıyor? Parça değiştiriyor falan filan. Crossing over oluyor. Bakın ne diyor bize? Crossing over ile gen alışverişin gerçekleşmesi. Bu nerede oluyor? Profaz 1'de oluyor. Profaz 1. Peki devamında ne oluyor? Bakın metafaz 1 evresi nasıl görünecek bize? Metafaz 1'de arkadaşlar bakın homolog kromozoma ayrılacak ya. Dolayısıyla homolog kromozomların böyle karşılıklı dizildiği bir görünüm olması lazım. Tek sıra halinde dizilmez bakın bunlar. Tek sıra halinde dizilmesi ne demek? 4 kromozom hücrenin mitozu olurdu yani. Şöyle. Neyi ayıracağız? Homolog kromozomları ayıracağız. Bakın şu bir homolog, bu bir homolog. Bunları ayırıyorum şimdi kutuplara doğru çekmeye çalışıyorum. Bu hangi evre? Metafaz 1 evresi. Anafaz işte arkadaşlar biraz daha kutuplara doğru çekin bunları. Anafaz 1 olur. Başka bunu ikiye bölelim. Bakın şöyle diyelim ki sitoplazmayı böldüm. Bir hücre oluşturdum burada şimdi. Burada bir hücre oluşturdum. İki tane hücre. Kromozom sayısı kaç? Bakın şunları şimdi buraya taşıyorum. Şimdi tek sıra halinde diziliyorum. Niye? Çünkü mayoz 2'de kardeş kromatleri ayıracağım. Bakın görüntü bu. Kromozom sayısı yarıya indi. Gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi kardeşleri ayırmaya çalışıyorum. Ekvatora dizilmişse bu şekilde hangi evre bu? İkinci bölünme metafaz 2 evresi. Bunun biraz daha sonraki aşaması. Bunlar kutuplara doğru çekerseniz anafaz 2 olur değil mi? Şu anafaz 2'sini göstereyim bakın şu üstteki hücrenin şöyle yani. Bir kardeşi bu kutba çekiyorum şunların bir tanesini. Diğerini de aşağıdaki kutba çekiyorum. Diğer kardeşini de birisini üstte birisini aşağı doğru çekmiş oluyor. Bakın burada şeyi de belirteyim. Kromozom sayısı geçiyor iki katına çıkıyor. Burada kaç taneydi? 2 taneydi. Farkında mısınız? Burada ne oldu şimdi? Kardeş kromatlar artık her bir kromozom oldu. Yani 4 oldu. Tabii geçici bir durum. Bölünce tekrar her bir hücrede 2 tane olacak. Bakalım ne diyor bize? Homolog kromozomlar hücrenin merkezine karşılıklı olarak dizilmesi. Bu hangi evre? Metafaz 1 evresi. Metafaz 1. Bakın profaz 1, metafaz 1. Yani 2 sonra 1 olacak. Sonra ne diyor bize? Haploid 4 hücrenin oluşması en sonunda olacak zaten değil mi? Bunu en son atacağız. Kardeş kromatin ayrılması nerede olacak? Anafaz 2 evresinde olacak. Bakın birinci bölüme tamamlanacak. 1, 1. Sonra ikinci bölüme geçeceğiz. İşte ne diyeceğiz? Metafaz 2. Devamında şurası anafaz 2 ayrılma. Kardeşin ayrıldığı evre. Anafaz 2 evresi burası. Sonra haploid 4 hücre oluşması ne olması lazım? Bunun devamında sitoplazma bölünecek değil mi? Yani sitoplazma bölünmesi 2 burası. Ondan sonra da bu olacak. Ne oldu? 2, 1, 3, 4. Bursa mı oldu?
Mayoz sırasında diyor hangisi gerçekleşmeyebilir? Arkadaşlar kromozomlar yan yana gelir. Tetrat oluşur. Hangi evrede oluyordu bu? Mayoz 1'in profaz 1 evresinde oluyordu. Sinaps aynı şekilde bakın mayoz 1'in profaz 1 evresinde oluyor idi. Sitoplazmanın boğumlanması. Arkadaşlar biz bunun hayvan hücresi olduğunu nereden biliyoruz? Belki ara lamel oluşacak, orta lamel oluşacak yani. Değil mi? Bitki hücresi olabilir yani. Biz hangi hücrenin bölündüğünü nereden bileceğiz? Bu gerçekleşmeyebilir. Homolog kromozomların rastgele ayrılması arkadaşlar nerede oluyor? Mayoz 1'in anafaz 1 evresinde oluyor. Kardeş kromatlerin ayrılması. Bakın ayrılmaları zaten anafazdır. Birinci bölümde homolog kromozomlar ayrılıyor. İkinci bölümde kardeş kromatlar ayrılıyor. Nedir bu o zaman? Anafaz 2 evresidir. Evet. C arkadaşlar bitki ve hayvan mı olduğunu bilemediğimiz için değil mi? O zaman gerçekleşmeyebilir. Cevabımız Ceyhan olacak. Kromozom sayısı 2n eşittir 8 olan bir üreme ana hücresinin diyor mayozunun metafaz 1 evresinde homolog kromozomlar en fazla kaç farklı kombinasyon oluşturabilirler? Evet, şimdi arkadaşlar şunu demek istiyor bize. Bunu çizelim. Bakın diyelim ki 8 kromozom bir hücrenin metafazını çizmeye çalışalım. Metafaz 1 evresi. Metafaz 1'de arkadaşlar homolog kromozoma dizilecek ya. İşte kaç farklı şekilde dizilebilirler demek istiyor bize aslında. Bakın bir homolog şuraya yaptım. Bir homolog burada. Bunun homoloğu arkadaşlar burada. Homolog kromozom böyle karşılıklı gelecekler. 1. Birinci çiftimiz bu. İkinci çiftimiz bu. Üçüncü çift de şuraya çizelim. Üçüncü çift. Bir de arkadaşlar dördüncü çiftimiz. Bakın 8 kromozomlu bir hücrede, 2 eşittir 8 kromozomlu hücrede bu homolog kromozoma tabi üzerindeki arkadaşlar genler baskın, çekinik falan böyle karşılıklı değişiyor ya. Şimdi bunu arkadaşlar tabii ki kutuplara doğru çekilirken mesela şunla şunun yer değiştirmesi oluşacak olan hücrelerin arkadaşlar ne yapıyor? Çeşidini etkiliyor. Yani şu ikisinin aynı hücreye gitmesiyle işte şununla şunun aynı hücreye gitmesi, yani şundan şunun şurada olduğunu düşünün şöyle. Çeşidi etkiliyor. İşte arkadaşlar burada ne var? 4, 2 üzeri 4 farklı kombinasyonla ne yapabilir arkadaşlar? Buna yer değiştirerek yani farklı kutuplara gidebilirler. Cevabımız arkadaşlar ne olacak? Denizli olacak. Diploid bir hücrenin diyor bölünme evrelerinden biri diyor aşağıda verilmiş. Bize diyor ki 2N kromozom bir hücrenin bölünmesine aitmiş bu evre. Bir kere ne yapıyorum? Bakın bir kere kromozomları sayıyorum hemen. Kaç kromozom var? 1, 2, 3, 4, 5. Neyi sayıyorduk? Sentromer sayıyoruz değil mi? Ortasındaki şu bölgeleri sayıyoruz. İplik saymaya kalkarsanız kafanız karışır. Demek ki burada 5 tane kromozom varmış. 5 kromozom var.
Şimdi arkadaşlar ne ayrılıyor peki? Burada kardeş kromatlar ayrılıyor. Bakın şunlar kardeş kromatlar ayrılıyor. Değil mi? Şunlar da kardeş kromatlar ayrılıyor. He, o zaman nedir bu? Ya mitozdur, değil mi? Ya da mayoz 2'dir. İyi de hocam ben hangisi olduğunu nereden anlayacağım yani? Arkadaşlar bakın 5 kromozomlu hücre mitoz geçiriyor olsa tamam şekil uyuyor ama 2N kromozomlu hücre 5 olur mu? Yani 2N eşittir 5 olur mu? 2N ne demek? Kromozomdan çiftler halinde bulunması demek. Homolog kromozom çifti var demek yani. Bunda çift sayı olması lazım. 5 kromozomlu hücre 2N olmaz yani. O zaman N eşit 5 ise hocam o zaman demek ki diploid hücre ne zaman N'e düşer? Mayoz 2'de düşer. Ha, demek ki 2N eşittir 10 kromozomlu hücre mayoz geçirirken ikinci evrede oluşan bir hücrenin şekli bu. Tamam mı? Yanına mesela diğer hücreyi de çizelim. Bakın 10 kromozomlu hücre mayoz geçiriyor ve ne olmuş? İki tane hücre oluşmuş ve bu hücrelerin bir tanesini bize gösteriyor soru şimdi. Bunu da ben çizeyim diğerinin yanına. Bunda da arkadaşlar bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Yani olay şu bakın 10 kromozomlu hücre mayoz geçiriyor ve mayoz 2'nin sonunda bakın mayoz 1'in sonunda pardon kromozom sayısı ne oldu? Yarıya düştü ve 5 kromozomlu 2 tane hücre oluştu. Şimdi ne olacak? Kardeş kromatlar ayrılacak. Zaten kardeş kromatlar ayrılınca kromozom sayısı değişmeyecek. 5 kromozomlu şundan da aynı şekilde 4 tane hücre oluşmuş olacak yani. Bakalım diyor ki partenogenez ile çoğalmış bir hayvan hücresinin diyor mitozunun diyor metafaz evresidir diyor. İşte arkadaşlar yani partenogenez ile çoğalmış demesinin çok bir önemi yok. Çünkü diploid partenogenez de olur, haploid partenogenez de olur da bu mitozun bir evresi olamaz yani. Tamam mı? Bu kesin mayoz 2'dir. Bunu çizdik arkadaşlar. Bakın ne diyor? 10 kromozomlu bir hayvan hücresini diyor mayozunun diyor metafaz 2 evresidir. Evet bakın kardeş kromatlar tek sırada dizilmişler. Bu metafaz 2'de olur. Şunu çizdik budur. Doğru. Diyor ki bu evredeki hücrenin kromozom sayısı 5'tir. Zaten onu sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bu da doğru. Yanlış mı soruyor? Cevabımız Adana olacak. Aşağıdaki şekilde diyor 2 eşittir 4 kromozom bir bitkide diyor gerçekleşen bölüm evreleri gösterilmiş. Güzel. Diyor ki mitoza ve mayoza ait olanlar hangileridir? Şimdi arkadaşlar bir kere kromozomları bir sayalım. Bakın 4 kromozom hücreymiş. Burada kaç kromozom var? 1, 2, 3, 4. Ekvator nasıl dizilmişler? Bakın tek sıra halinde değil mi? Kardeşler ayrılacak. 4 kromozomlu hücrede kardeşler ayrılıyorsa zaten bu mitozun bir evresidir. Değil mi? Mitozun hangi evresidir? Metafaz evresidir.
Metafaz evresi. Peki geldik buraya. Bunda kaç kromozom var? 3'te 1, 2, 3, 4. Ama ne ayrılıyor? Bakın homolog kromozomlar karşılıklı dizilmişler. Görüyor musunuz? Bu nedir arkadaşlar? Mayoz 1'in, mayoz 1'dir burası. Homologlar ayrılacak. Mayoz 1'in ekvatora dizildiğini düşünürsek nedir? Metafaz 1 evresidir. Metafaz 1. Kutuplara doğru çekilmişse biraz ayrılmış da görünüyorlar bunlar. Anafaz 1 evresi olur yani. Peki bunu ikiye bölersek şöyle bölün bunu ikiye. Bakın şu alttakini görmeyin. Ne oldu? Bu bir tane hücre bu olmadı mı? Evet. Bak bunun devamı. Bakın iki kromozom var ve kardeşler ayrılıyor. Bakın 4 kromozomlu hücrenin ne olur bu? Mayoz 2'si olur değil mi? Bakın kardeşler ayrılıyor ama hocam mitoz olamaz mı? Olur da 2 kromozomlu hücrenin mitozu olabilir. 4 kromozomlu hücrenin mayoz 2'si olabilir. Mayoz 2'de ekvator düzlemine dizilmiş. Nedir arkadaşlar? Metafaz 2 evresidir. Metafaz 2. Peki hocam 1 nedir? Arkadaşlar 1 de işte bakın biraz 4'ün devamı aslında. Bakın 4'ün bir sonraki aşaması o. İşte hocam burada çok kromozom var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İşte arkadaşlar kardeşlerin ayrıldığı evrelerde kromozom sayısı anafaz evresinde geçiyor, ilk katına çıkıyor. Bakın burası 4'tü. Şimdi burası 8 oldu. Bu kafanızı karıştırmasın. Bunlar gördüğünüz zaman bunlar birleştirmeye çalışın. Yani 4 kromozomlu hücre bölünüyor aslında. Ama geçici olarak ne olmuş? Bunlar bitiştirin siz. Şunu elde edin yani. 4'ü. 4 kromozomlu hücrenin mitozudur bu. Aynı zamanda değil mi? Evet yani 4'ün devamı zaten 1'dir. 3'ün devamı da 2'dir. Yani 2 ve 3 mayozdur. 1 ve 4 mitozdur diyoruz. Bu da mitozun anafaz evresi oluyor. Anafaz evresi. Cevabımız Bursa mı olacak? Aşağıdaki şekilde diyor diploid bir hücredeki homolog kromozom çifti ve bu kromozomların eşlenmesiyle oluşan kromatitler gösterilmiş. Diyor ki buna göre yalnızca bu kromozomlar bulunduran diyor bir hücrenin mayozu sırasında arasındaki ilişki sayılarının miktarını soruyor bize herhalde. Bakalım. Şimdi arkadaşlar hücremiz bu olsun. Diyor ki diploidmiş 2N eşittir 2 kromozom bir hücre o zaman bu. İnterfazda DNA kendini eşlemiş. Bakın her kromozomdan 2 kromozom var. Ne oluşmuş? Kardeş kromatitler oluşmuş. Bunlar kardeş kromatitler. Kardeş kromatit. Şunlar kardeş kromatitler. Birbirinin kopyası bunlar yani. Kırmızılar birbirinin kopyası yani. Maviler birbirinin kopyası. Şunlar ne? Bunlar homolog kromozom çifti değil mi? Zaten bir tane homolog kromozom çifti var. Homolog kromozom çifti.
Şimdi arkadaşlar bunu bölelim. Bakın nasıl görünür bu? Diyelim ki bu profaz 1 evresi olsun. Metafaz 1'de nasıl görünecek bu arkadaşlar? Şöyle diyelim. Metafaz 1'de homolog kromozomlar ekvatora böyle karşılıklı dizilecekler. Bakın şöyle. İki tane zaten kromozomumuz var. Görüntü bu olacak şöyle. Burası neresi? Metafaz 1. Devamı anafaz 1 zaten. Metafaz 1 evresi. Sonra bu böleceğiz arkadaşlar. 2'ye bölelim. Bakın böldük 2'ye şimdi. Şöyle 2'ye böldüm. Şunun bir tanesini buraya yerleştirdim. Kaç kromozom var? 1 değil mi? Zaten 2 kromozom hücre mayoz 1'in sonunda 1'e düşecek. Şimdi neyi ayıracağız? Kardeş kromatları ayıracağız. Şöyle bir görüntü. Kısadan gidiyorum. Bu ne? Metafaz 2 evresini çizdim ben. Anafaz 2'yi çizelim. Şöyle. Kardeş kromatları ayırayım yani. Kutuplara doğru çektim bakın. Bakın geçici olarak ne oldu? Kromozom sayısı 2 oldu değil mi? Normalde 1'di ya bakın 1'di. Şimdi şurada ne var? 2 tane kromozom var. 1, 2. Yani kardeş kromatları kutuplara doğru çekince kendilerini kromozom olarak adlandırıyoruz. Burası metafaz 2 evresi. Şurası anafaz 2 evresi. Sonra zaten işte ayırdığımız zaman sitoplazmaları bakın birer kromozomlu 4 tane hücre oluşacak. Bakalım diyor ki tetrat sayısı. Tetrat neydi arkadaşlar? Dörtlü görünüm. Bakın şurada şöyle bakın yan yana 4 tane 1, 2, 3, 4 tane kromatit görünüyor. Kaç tane dörtlü var? Bir tane dörtlü var. Yani bir tane tetrat var. Pratik olarak şöyle yapabilirsiniz. Tetrat sayısı n kromozom sayısına eşittir. Yani 2n 2 ya. Yani n1 ya. Tetrat sayısı 1'e eşittir. Demek ki bunun sayısı neymiş? 1'miş. Diyor ki mayoz 1'in diyor anafaz 1 evresindeki hücrenin diyor kinetekor sayısı. Mayoz 1 anafaz 1 evresi. Yani şu evre fark etmez metafaz anafaz biraz daha kutuplara doğru çekilmiş oluyor. Kinetekor sayısı diyor. Kinetekor neydi arkadaşlar? Bakın şu kromozomun bakın şu kısmı var ya bu iplikten tutunduğu burada proteinler var. Bunlar biz kinetekor diyoruz. Bir kromozomda iki tane var yani. Şu mavide de bakın şurada bir tane var. Burada bir tane var. Ne oldu o zaman? Bakın şurada bir, burada bir, şurada bir, burada. Yani dört tane kinetekor var o zaman. İki kromozom var ya. Tamam, diyor ki mayoz 2'nin diyor anafaz 2 evresindeki bir hücrenin diyor kromozom sayısı anafaz 2 ama diyor bak dikkat edin metafaz 2 dediği zaman 1'dir. Ama anafaz 2 dediği zaman kromozom sayısı ne oldu? Geçerek iki katına çıktı. Bu nedir arkadaşlar? 2'dir. Bir hücrenin kromozom sayısı 2 oluyor. Yani şunlar sitoplazma bölmeden önce düşünün. 2 tane kromozom oluyor. Mayoz 2'nin diyor metafaz 2 evresindeki sentromer sayısı. Bakın şundan bahsediyor. 1, değil mi? Her bir hücrede bir tane var. Bu da 1'dir. Ne oldu? 2 büyüktür 3'ten. O da 1 eşittir 4'e. Cevabımız Adana oldu.
Bir üreme ana hücresinin diyor mayoz sırasında gerçekleşen olaylar ve hücrelerde meydana gelen değişimler ile ilgili diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar metafaz 1'deki diyor hücre sentromer sayısı ile anafaz 1'deki diyor sentromer sayısı birbirine eşit. Mesela 4 kromozom bir hücre alalım şöyle. Bu sayıları görelim arkadaşlar birlikte. Ve çizeyim size. 4 kromozom bir hücre aldık, tamam mı? 1, 2, tabii ki neyi çiziyoruz biz şimdi? Mayoz 1'i çiziyoruz ya. Mayoz 1'de homolog kromozomlar ayrılacak. Bakın şöyle ekvator düzleminde karşılıklı dizecekler. Tek sıra halinde değil yani. Görüntü bu. Bakın 1, 2, 3, 4 kromozom hücrede arkadaşlar homolog kromozoma ayrılıyor. Mayoz 1 evresi ekvatora dizilmiş metafaz 1 evresi. Sentromer neydi arkadaşlar? Bunun ortasındaki şu kısım değil miydi bölge? 1, 2, 3, 4. Bu kaç şimdi bizim örneğimizde? 4. Diyor ki anafaz 1'deki diyor sentromer sayısı. Bunun devamı zaten ne? Bu metafaz 1 diyelim. Metafaz 1. Anafaz 1'ini çizelim bunun. Biraz da arkadaşlar kutuplara doğru çekeceğiz bu kromozomları. Çekelim şöyle. Onu da çizeyim size şöyle bakın. Şu homoloğu diyelim ki bu kutba doğru çektim. Şöyle. Şu homoloğu bu kutba doğru çektim. Şöyle. Evet. Şunu buraya doğru çektik. Şöyle ayırdık birbirinden homolog kromozom. Bak kardeşleri ayırmıyoruz. Kardeşler bir arada. Göbeklerinden bağlılar hala, değil mi? Evet. Sentromer sayısı eşit değil mi? Bakın burada 4'tü zaten. Burada gene 1, 2, 3, 4 tane kromozom var. Sentromer sayısı 4. Eşittir diyor. Doğru. Mayoz 2'de diyor kromozom sayısının geçici süreliğine diyor iki katına çıkmasını sağlayan olay diyor anafaz 2'deki diyor kardeş kromatitten ayrılması. Bunu bölelim şimdi 2'ye arkadaşlar. Bakın bölüyorum şimdi. Bakın şunu da bölünce arkadaşlar şu bir hücreyi buraya çizeyim. Bakın bu şuradaki bir hücre. Şu yani. Şu da diğer hücre olsun şöyle. Onu da şöyle çizeyim size. Hepsini çizmeyeyim. Bir tanesini çizelim zaten. Bakın şu hücreyi göstereyim. Kaç kromozom var? 1, 2. 1, şöyle 2. Bu hangi evre? Ekvatora dizilmiş bakın. Tek sıra halinde tabii kardeşler ayıracaksınız ya. Bu metafaz 2 evresi. Metafaz 2. Kromozom sayısı kaç? 1, 2. İşte arkadaşlar bakın anafaz 2'de kromozom sayısı geçiyor, iki katına çıkıyor. Bakın ayırıyorum şu kardeşleri. Normalde 2 kromozom var. Bakın şurada 4'tü. Yarıya düştü şimdi. 2, 2 oldu. Ama anafaz 2 evresine geldik. Anafaz 2'de görülüyor değil mi?
Anafaz 2'de şu kardeşi bu kutba çektim. Bunun kardeşinin diğerini bakın aşağıdaki kutba götürdüm. Diğeri de aynı şekilde. Şimdi ne oldu? Sentromerleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4. İşte arkadaşlar kardeş kromatin ayrıldığı bölünmelerde işte mayoz 2 ve mitoz bölünmede anafaz evresinde ne oluyor arkadaşlar? Kromozom sayısı geçiyor, iki katına çıkıyor. 2 iken bakın ne oldu? Burada 4 oldu. Bu da onu diyor zaten. Geçici olarak diyor iki katına çıkmasını sağlar diyor. Anafaz 2'deki diyor kardeş kromatin ayrılmasıdır. Evet doğru, diyor ki sitokinez bir sonucu oluşan hücrede kromozomlar kardeş kromatle birlikte bölünürken bakın şundan bahsediyor. Bakın mayoz 1'in sonunda oluşan şu hücre. Kardeşler bir arada mı? Evet. Kardeş kromatlar bir arada. Ama şunu bölersek bakın şu hücre bir hücre olacak. Bir tanesi de bu olacak. Kardeş kromatlar bir arada değil ki artık, değil mi? Her biri tek kromatitlidir diyor. Tek kromatli demiş zaten. Bir yerde değildir demiş. Bu da doğru. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdaki grafik diyor bir hücrenin hücre döngüsü sırasında kromozom sayısında meydana gelen değişimleri göstermektedir. Bak kromozom sayısı değişim. DNA miktarı değil. DNA miktarı nasıl çiziyorduk? İnterfazda artırıyorduk. Sonra mayoz 1'in sonunda sitokinez 1'de azaltıyorduk. Sitokinez 2'de azaltıyorduk ve devam ediyorduk. Şimdi kromozom sayısı ifadesi tabii değişiyor. Farklı yani. Bakalım interfazda arkadaşlar bakın DNA kendini eşler ama kromozom sayısı tabii ki artmaz. Mayoz 1'de arkadaşlar kromozom sayısı homolog kromozomlar ayrıldığı için yarıya iner. Mayoz 2'de arkadaşlar bakın kromozom sayısı aslında değişmiyor bakın baş ile son arasında ama işte anafaz 2 evresinde kardeş kromatlar ayrılınca geçiyor iki katına çıkıyor diyoruz. Bakın burası mayoz 1. Mayoz 1 arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Şurası profaz 1, metafaz 1, anafaz 1, telofaz 1. Şurası arkadaşlar yarıya düştüğü yer neresi? Sitokinez 1. Yani sitoplazma bölünmesi 1. Mayoz 2 başlamış. İşte mayoz 2'de arkadaşlar bakın profaz 2, metafaz 2. Onlar burada profaz 2, metafaz 2. Bakın anafaz 2'de geçici olarak kromozom sayısı 2 katına çıkıyor. Anafaz 2'de, telofaz 2'de de böyle kalıyor. Sitoplazma bölünmesi 2'de arkadaşlar kromozom sayısı tekrar azalmış oluyor diyoruz. Tamam mı? Zaten interfazın içerisinde arkadaşlar G1, S ve G2 evreleri var. Diyor ki bölünmeyi gerçekleştiren hücre diyor diploid bir üreme ana hücresidir diyor. Arkadaşlar bu zaten mayoz bölünme oldu belli. Zaten yazmış buraya. Diploid bir hücre zaten mayoz bölünme geçirebilir. Üreme ana hücresi dediğimiz nedir zaten? Sperm ana hücresi, yumurta ana hücresidir. Bu doğru arkadaşlar. Ana hücre bölünüyor. Mayoz 1'de diyor kromozom sayısının yarı inmesinin temel nedeni homolog kromozomdan ayrılmasıdır. Yani normalde hani mayoz 2'de de kardeş kromatitler ayrılıyor. Kardeş kromatit ayrılıyor.
Mayoz 1'de ise homolog kromozomlar ayrılıyor. Homolog kromozomlar ayrılıyor. Kardeş kromatları ayrıldığı zaman kromozom sayısı değişmiyor da homologlar ayrıldığı zaman neden kromozom sayısı değişiyor? İşte temel nedeni kromozomların, homolog kromozomların kutuplara çekilmesi. Tamam mı? Yani aslında mantığı şu yani. Diyelim ki homologları ayırdığın zaman şöyle düşünün. Bir kromozom bu, bunun homologu da bu. Yani iki kromozom var. Birini bir kutba, birini bir kutba çekiyorsun. Dolayısıyla iki kromozom bir hücreyken kromozom sayısı 1'e düşüyor. Ama kardeş ayırırken öyle değil ki. Kardeş kromatları ayırdığımız zaman bakın bir kromozom vardı. Kardeşleri ayırdım. Değil mi? Diyelim ki ne oldu? İşte bir kardeş bakın diyelim ki şu hücreye gitti. Bir kardeş de aşağıdaki hücreye gitti. Bunların her birinde gene bir tane kromozom var. Bir kromozomken bir bir kromozom taşıyan iki hücre oluşuyor yani. Kromozom sayısı değişmiyor. O yüzden ne diyoruz? Kardeş kromatlerin ayrıldığı bölünmelerde kromozom sayısı değişmiyor. Geçici olarak ilk katına çıkmasından tabii bahsetmiyorum burada. Evet. Temel sebep arkadaşlar homolog kromozomun ayrılması kromozom sayısını yarıya indiriyor. Mayoz 2'deki diyor bir hücrenin DNA miktarı diyor mayoz 1'deki bir hücrenin DNA miktarına eşittir. Arkadaşlar DNA miktarı grafiği tabii böyle olmaz. Bu kromozom sayısı grafiği. DNA miktarını şöyle yapalım. Bakın diyelim ki 2A DNA taşıyan bu DNA miktarı bir hücremiz var. İnterfazda ne oluyor arkadaşlar? DNA kendini eşlediği zaman bu 4A oluyor. Sonra mayoz 1'in sonunda yarıya iniyor ya 2A 2A 2 hücre oluşuyor. Sonra mayoz 2'de tekrar yarıya iniyor DNA miktarı. A diyelim DNA miktarı. A DNA miktarına sahip 4 tane hücre oluşuyor diyoruz. Tamam mı? Bize neyi sormuş? Mayoz 2'deki bir hücrenin DNA miktarı. Mayoz 2'deki bir hücrenin DNA miktarı nedir? Şunun devamı yani. Şuradaki bir hücreden bahsediyor. 2A'dır bu. Mayoz 1'deki bir hücrenin DNA miktarı, yani şu evredeki bir hücreden bahsediyor. Bu nedir arkadaşlar? Bu 4A'dır değil mi? Yani sitoplazma bölünmemiş yani öyle düşünün. Burada aynı şekilde. Dolayısıyla arkadaşlar eşit değildir. Yarısı kadar olur yani. Buradaki 2A iken buradaki 4A'dır. Bunu çizdik. Diyor ki mayoz 2'de kardeş kromatlar ayrılmıştı. Bunu zaten söyledik. Bölünmenin tamamlanmasıyla oluşan haploid 4 hücre. Mayozun sonunda arkadaşlar 4 tane hücre oluşuyor. En kromozomlu. Evet. İki farklı genotipte olabilir. Arkadaşlar bakın eğer crossing over yoksa şu ikisi aynı genotipte olur. Şu ikisi aynı genotipte olur. Ama crossing over olursa 4 çeşitli olabilir. 2 çeşitli olabilir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Bir sperm ana hücresinin diyorum mayoz sırasında anafaz 1'de yani mayoz 1'de diyor homolog kromozom çiftlerinin birinde diyor ayrılmama gerçekleşmiş ise diyor mayozun tamamlamasıyla oluşan hücrelerin kromozom formüllerinin diyor hangisinde gibi olması beklenir. Yani şunu demek istiyor size.
2N kromozomlu hücre şimdi normali ben bir çizeyim size önce. Önce arkadaşlar normal bir ayrılmada NN kromozom sayısı mayoz 1'de yarıya iner. Şurası mayoz 1. Sonra kardeş kromatlar ayrılır mayoz 2'de ve kromozom sayısı değişmez sonunda diyoruz. Normalde böyle olması lazım. Ama bize ne diyor? Anafaz 1'de diyor homolog kromozom çiftlerinden birinde ayrılmama olmuş. Yani normalde NN diye ayrılacakken bakın şurada ayrılmama olursa ne olur? Burası N artı 1, yani buraya geldiğini düşünün bir tane fazla kromozomun. Buraya da bir tane eksik gidecek. Ne olacak burası şimdi? N eksi 1 olacak. Devamda ne olacak? N artı 1, N artı 1. Burası da ne olacak devamı? N eksi 1, N eksi 1 olacak. Evet bakın N artı 1 iki tane, iki tane de N eksi 1 olacak. Cevabımız ne oldu? Adana mı oldu?